Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rövşen. Ee, Bugün sizlere en çok merak edilenlerden bir tanesi, hani Türkiye bursları nasıl kazandın, Türkmenistan'da öğrenci olarak veya herhangi bir e, Türkiye'de eğitim gören, Türk vatandaşı olmayan e, öğrenciler nasıl kazanabilir şeklinde sorular geliyordu bana hep. Onun için e, hani kısa ve bilgilendirici videolar çekmeye karar verdim. E, Türkiye bursları, yani bilinen adıyla Y T B, e, Türkiye'nin e, tüm üniversitelerinde eğitim almak isteyen, yurt dışından Türk vatandaşı olmayan e, öğrencileri, yani yabancı öğrencileri eğitimi iyi, zeki olan, hani kendini kanıtlayabilen, belli başlı konularda ilerleyebilen, hani zeki de demeyeyim şimdi, öyle şey tabir koymak istemiyorum kimseye. Çok çalışkan olan diyeyim, arkadaşlarından ayrılabilen, hani daha çok çalışıp bir şeyler üretebilen arkadaşları alıyor ve kendi bursuyla beraber Türk devletlerinin hani tabi yardımları ve katkılarıyla beraber e, burs veriyor. E, bu burs Türkiye bursları diye geçiyor. Türkiye bursları belirli bir zamanı var. E, başvuru zamanları Mayıs ayında genellikle oluyor. Fakat e, geçenlerde yüksek lisans başvuruları daha yeni bitti. Ben de e, bu başvuru yapma, önce Türkiye burslarını hani çıkmaz diyordum. Çünkü lisans döneminde yapmıştım ve çıkmamıştı. Fakat lisans döneminde hiç uğraşmamıştım. Hani üzerine durmamıştım. Ee, sağ olsun Şükür arkadaşım, buradan kulaklarını çınlatayım. Ve hatta Muhammed arkadaşım, o da e, beraber başvuru yaptık Şükür'ün tavsiyeleriyle. Ee, Şükür beni gazlıyor, ben Muhammed'i gazlıyorum. Böyle başvuru yaptık. Ee, sonrasında e, güzel de hani şeyler hazırladım. Benim hani tezim öncesinden hazırladım. Tezimin konusu nedir? Ondan sonra yani on bir tane maddesi oluyor başvuru yaparken. Bu maddeleri tamamlayacaksınız. Bu maddeler işte tez konun nedir? Mesela yüksek lisans yapıyorsan, lisans yapıyorsan farklı sorular oluyor tabii ki de. Onlar hani benimle iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp üzerinden daha aktif kullanıyorum WhatsApp'ı. Diğerlerinin bildirimlerini kapatıyorum. Ee, oradan iletişime geçtiğinizde anlatacağım zaten sizlere. Ee, şöyle diyeyim, e, uzatmayayım. Başvuru yapıyorsunuz, işte on bir maddeyi sağlıyorsunuz. İşte tez konun nedir? Ondan sonra e, şeyin yazarların hangi kaynaklardan faydalanacaksın? Senin Türkiye'ye ve e, Türk dünyasına Ve burs veren yere katkın ne olacak? Farkın nedir? Arkadaşlarından, hani üniversitede bir sürü arkadaş var. Bunlardan farkın nedir? Yani senin ortaya koyman gerekiyor. Bunu nasıl ortaya koyarsın? Şöyle ortaya koyabilirsin. Hani bir ben mesela eskiden Yeşilay gibi kurumlara üyedim. Ee, bunlara da bakıyorlar tabii mülakat sürecinde. Ee, onun dışında lisans döneminizde ya da lisans şu an okuya, okurken bile başvuru yapabiliyorsunuz. Bir yandan hani sözel bölüm okuyorsanız makaleler vesaire yayınlayacaksınız. Hani benim bir tez konu makale olmuştu mesela. Onun dışında çok aktif olacaksınız. Ortalamanız çok iyi olacak. Mesela ben ee, üç üzeri, yani hatta dörde yakın ortalamam vardı. Ee, öyle kabul edildim. Fakat şöyle bir şey var. Bu da hani iki buçuk veya iki üzeri ortalamayla alıyor. Ee, o da nasıl oluyor? Mesela mühendislik fakülteleri, ona benzer hani nasıl desem üretebilen fakülteler diyeyim. Daha çok alım oluyor. Fakat bizim gibi biz de üretiyoruz. Evet, şimdi ikisini karşılaştırmak gibi olmasın. Biz de yazılar yazıyoruz, makaleler yapıyoruz. Biz de insanlara büyük katkılar yapıyoruz. Yani tarihte olsak. Çok şükür seviyorum zaten bölümümü. Ee, orada şey yapıyorsunuz işte, mühendisliklere falan daha çok ağırlık veriliyor alırken. Fakat sözelde de benim gibi işte iyi ortalamaya sahip olursanız, küçük hani makaleler yayınlamışsanız eğer, onun dışında hani e, Rusça, İngilizce mesela çok şükür ben biliyorum. Sizler de biliyorsanız o da büyük avantaj. Onun dışında hani dediğim gibi Yeşilay gibi kurumlara e, üye olmanız avantaj. E, sonrasında başvuru yapıyorsunuz. Hatta ben yine çıkmaz diyordum. Ben hiç öyle bir şeyler şeyim yok, yani umudum yoktu. Sonra başvuru yaptık ve e, Muhammed'e de bana da, işte biz İstanbul seçmiştik yerini. Arkadaşım Muhammed'e de bana da bildirim geldi ve yani çok mutlu olduk. Sonuçta hani evet şükür lisans döneminde alıyordu arkadaşım. Sağ olsun biz de çok şey yapıyorduk, hani diyorduk hani devletten para alıyorsun sen iyisin, hani iyi geçiniyorsun diye. Çok şükür bize de çıktı ve mülakata katıldık. Mülakatta işte bana müdür denk geldi. İyi sorular verdi, bayağı soru verdi. İşte bayağı e, oyalandık. Sonrasında işte mülakatta da hangi yazılardan faydalanacaksın, ondan sonra hangi kurumlara üyesin, onun dışında işte e, senin farkın nedir, hani üniversite arkadaşlarından bir farkın olacak. Farkın oluyor ki seni alıyorlar ve sana burs veriyorlar. Onu soruyorlar. Onun dışında hani kendini tanıtıyorsun. Konuşma şeklin, oturma şeklin. Yani her şeye bakılıyor diyeyim açıkçası. Ve sorular veriyorlar işte aynı şekilde aile gelir durumun vesaire vesaire hepsine bakıyorlar. Ve hani eğer hani bursu Türkiye burslarını Y T B'ye eğer almazsan yüksek lisans veya lisans okuyacak mısın? Yoksa hmm, şey mi yapacaksın hani eğer çıkmazsa okumayacak mısın? Soru çok önemli bence. Sonrasında şey var. E, diyor ki sen e, üniversiteyi bitirdikten sonra Türkiye'ye mi dönmeyi düşünüyorsun? Yok, e, yani Türkmenistan'a mı dönmeyi düşünüyorsun yoksa Türkiye'de kalmayı mı düşünüyorsun? O sorular da çok önemli. Şimdi tek tek ayrıntıya girmeyeyim, sonuçta hani özel bir şey ama benden bilgi alabilirsiniz. Ben yardımcı olurum. Yani çok güzel e, bir burs. Bunun hani detaylarıyla ilgili ahireten bir tane daha video çekeceğim. E, çünkü çok uzun olunca yükleme olmuyor YouTube'a. E, takipte kalın diyeyim, abone olun. Eğer YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen bana destek olun. Ben de tüm hani yabancı olsun, Türk öğrenciler olsun hepsine yardımcı olmaya çalışayım. Onun dışında hani ilerleyen zamanlarda hızlı okuma ve anlamayla ilgili videolarım olacak inşallah. Beni takipte kalın. Teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldım. Kusura bakmayın.